Sen yokken anneannem varken Ece ağladı, anneannemi üzdü.
Ama ben size ben yokken ağlamayacaksınız, kavga etmeyeceksiniz demiştim. Ece?
Anne ama Defne benim elbiseme su döktü. Anne o da kendi içsin.
Niye döktü?
Ben çok yorgunum.
Ama ben size kavga da etmeyin ben yokken demiştim. Ha?
Anne o yüzden abacıyla Defne küstüm.
Bir daha kavga etmek, küsmek yok. Anneanneyi üzmek yok. Siz çok yoruyorsunuz anneanneyi. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Çok kızarım.
Tamam. Anne önce de kendi içsin. Bir de anneannem gelince Ece kendi içecek.
Ece kendi suyunu kendin iç, tamam mı?
Tamam. Ben ona bir diğer getireyim, kendi içsin. Alıp elimden.
Evet.
Okey.
Okey. <laughs>
Anne elimden.
Seni sadece ellerini yıka diye göndermiştim banyoya. Sen komple yıkanmış gelmişsin. Niye böyle yaptın?
Anne yanlışlıkla oldu. Ece sen de yapıyorsun. Yanlışlıkla diyorsun.
Öyle mi diyor anne?
Evet.
Niye öyle yapıyorsun?
Sen de yapıyorsun.
Ne yapıyorum ben?
Başını yıkıyorsun, saçını yıkıyorsun.
Ama ben abdest alıyorum.
Anne çünkü sen lamasta yapıyorsun.
Evet. Sen...
Lamasta hazırlanıyorsun.
Evet hazırlanıyorum ama sen öylesine hep ıslanmışsın. Üstün de ıslanmış, üşürsün.
Üşürsün şimdi.
<laughs> Evet.
Üşümem ki.
Bir daha yapma, tamam mı annem?
Bir de yapmayacağım söz.
Tamam, güneşe gel otur da ısın.
Tamam.
Gel saçlarını da bir düzeltelim. Dön arkanı.